Yakmak için döktüğü uyuşturucu, tutuşturucu jel elinde patladı. Alevler içinde kalan adam kendisini göle attı. Yanık tedavisi süren Sabri KARAKAŞ o günü keyif yapmak istedik, eziyet oldu sözleriyle anlattı.
Geldi bir teklifler çektiler. Star geldi.
Mangalı yakmak için jeli döktü. Kibriti çakar çakmaz elindeki jel şişesi patladı. Kömürler yerine kendisi alevler içinde kaldı.
Mangal keyif işiydi. Keyif yapalım diye gittik. Yani tamamen bize eziyet oldu.
Bursa'da ailesiyle birlikte pikniğe giden Sabri KARAKAŞ mangalı yakmak istedi. Tutuşturucu jeli kömürlerin üzerine döker dökmez jel şişesi elinde patladı.
Onu döktüğüm anda e, nasıl olduğunu anlamadan içine alev kaçtı galiba. Bir anda saniyelik yani saliselik bir anda e, komple patladı elimde.
Kendisini göle atan otuz yaşındaki KARAKAŞ hemen hastaneye kaldırıldı. Bursa Şehir Hastanesi'nde ameliyata alınan genç adamın vücudunda ciddi yanıklar olduğu belirlendi.
Ben böyle olabileceğini bilmezdim. Hani ben çünkü daha önce de birkaç kere kullanmıştım. Ama gerçekten satışının bile yasaklanması gerektiğini düşünüyorum.
Piyasada litre fiyatı ortalama seksen lira olan jelden dolayı birçok kişinin yanık tedavisi gördüğünü belirten operatör doktor Selma Beyeç, bilinçsiz kullanıma dikkat çekti.
Piyasada perakende olarak marketlerde herhangi bir sınırlama gözetilmeden herkese açık şekilde satılan, kolaylıkla ulaşılabilir ve ucuz olan bu maddeler kontrolsüz ve bilinçsiz şekilde kullanılmakta.
Mangal keyif işiydi. Keyif yapalım diye gittik. Yani tamamen bize eziyet oldu.
otuz yaşındaki Sabri KARAKAŞ ailesiyle birlikte piknik yapmak için Gölyazı'ya gitti ancak mangal jelinin alev almasıyla hastanelik oldu.
İşte ailecek bir göl kenarında mangal yapalım dedik. Mangalı yaktık odunlarla beraber. Daha sonra kömür attığımız zaman söndü zannettim mangal. Üzerine e, mangal yakıcı jeller vardı, mavi jellerden. Yanımızda da onlardan vardı. Ondan dökmek istedim. Onu döktüğüm anda e, nasıl olduğunu anlamadan içine alev kaçtı galiba. Bir anda saniyelik yani saliselik bir anda e, komple patladı elimde.
KARAKAŞ göle atlayarak alevlerden kurtulmak istedi.
Şokuyla anlayamadım. Çevredekiler yanıyorsun dediler bana. E, yanıyorsunu duyduktan sonra e, en yakın yerden kendimi göle attım.
Ailesi Karakaş'ı Bursa Şehir Hastanesi'ne getirdi. Vücudunda çeşitli yanıklar oluşan KARAKAŞ ilk değerlendirmenin ardından ameliyata alındı.
Yanık servisinde gerçekten çok iyi şekilde ilgileniyorlar. Doktorlarımız devamlı yanımızda. Gereken her şeyi yapıyorlar.
Başarılı geçen üç operasyonun ardından servis biriminde tedavisi devam eden KARAKAŞ, mangal jelinin yasaklanması gerektiğini söyledi.
Ben buradan bu mavi jeli kullanacaklara seslenmek istiyorum. Ben böyle olabileceğini bilmezdim. Hani ben çünkü daha önce de birkaç kere kullanmıştım.
Ama gerçekten satışının bile yasaklanması gerektiğini düşünüyorum. Hani gerçekten bir canlı bombaymış. E, bunu anladım.
Bursa Şehir Hastanesi Erişkin Yanık Sorumlusu Operatör Doktor Selma Beyeç de mangal yapılırken jel kullanımından kaçınılması gerektiğinin altını çizdi.
Mevsimsel olarak yaz aylarında artış gösteren mangal jeli olarak tabir edilen parlayıcı ve yanıcı maddeye bağlı yanıklara dikkat çekmek isterim. Piyasada perakende olarak marketlerde herhangi bir sınırlama gözetilmeden herkese açık şekilde satılan, kolaylıkla ulaşılabilir ve ucuz olan bu maddeler kontrolsüz ve bilinçsiz şekilde kullanılmakta. Sonuç olarak da geniş ve derin yanıklara, hatta bazen birden fazla kişinin de yaralandığı kazalara neden olabilmektedir.